Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. İlk videomu Zula olarak tercih ettim. Nedenini bilmiyorum. Ben Şükrü Kaan Sarıtosun. Bu kanalı yeni açtım ve elemek için açtım. Neyse, buraları hemen hızlı geçiyorum. Bugün Umut'la beraber rekabetçi oynayacağız. Neyse, hadi başlayalım. Umut başla. Başlıyoruz. Ben başlayınca hemen açayım. Videoyu kısa tutmak zorundayım arkadaşlar, mecburen. Evet, geldik arkadaşlar.
Neyse, bu arada Şükrü benden çok daha iyi oynuyor. Şimdi benim noob olduğumu bu arada biliyorsunuz. Ben de kendimi geliştireceğim işte. Benim noob olduğumu herkes bu arada noob olduğumu biliyor herkes. Videolar.
Oo.
Hem de öyle bir şey göreceğim. Hani adam yanımda olacak, ben fark etmeyeceğim.
Evet, Umut'u izliyoruz.
İzleme.
Tamam, izlemiyoruz. <laughs>
Gördünüz yani şimdi. Güzel
Ne yapıyorsun?
Her zaman ölebiliyorum. Demircan. Demircan işte böyle DMRCN. Demircan.
Bu da geri zekalı çıktı.
Aynı benim gibi noob. Ayrıca her noob'a gerizekalı demek.
<laughs> Özür dilerim.
Gerizekalı demek.
Neden attı beni? Neyse, girdim ya. Lütfen yapalım hemen. Öldük.
Ne yapıyorsun ya?
GG.
Pusucu. Abi tamam. Noob tamam ama pusmak hayır tamam. Pusmak olmaz.
Geldi sağında adam. Bak bildim, gördün mü?
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Hey aldım.
Gençler şimdi bu arada bir günlük bilgisayar Şükrü'ye verme videosu atacağım ben. Yani çekmeye çalışacağım. Çekeceğim. Burada sıkıntı çıkmazsa bir şeyde ses falan alırsa çekeceğiz.
Lan vuramadım ya.
Abi çok şeydi ya. Klavyeyi yan tutarsak pro olur. Gençler benim bir tane RC drift Sipariş etmiştim. Hani biliyorsunuz ya, hani küçük uzaktan kumandalı arabaların böyle drift atan hali. O Şükrü'de de var, bende de var. Biz Allah! O ne oluyor?
Keskin nişancı.
Şükrü tam geldi.
Bir kişi kaldı.
Kanka tam seni izliyordum geldi.
Valla.
Ha.
Adam. Dur.
İşte o geldi. Biz onunla Şükrü'yle video da çekeceğiz böyle. Montaj yapar mıyım bilmiyorum. Yani şarkı markı koymaya çalışırım. Çünkü bende montaj kafası pek yok da. <laughs> Montaj yapamıyorum pek. O yüzden diyorum yani montaj yapabilirsem böyle şarkılı markılı güzel bir video olacak. Ama birazcık geç geliyor. Bir de gençler ben bayağıdır video atmıyordum, özür dilerim. Bir dinlendim, bir şey yaptım. Yani
Ben buraları durduracağım arkadaşlar. Video çok uzun olacak yoksa durdurmam lazım.
aynen ben bir de gençler Şükrü
Yani. Arkadaşlar öldük şu maç.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ben şu oyunun sesini biraz kısacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Klavyeyi yan tutamıyorum burada.
gençler şimdi geldim ben kulaklığı da taktım.
Abi ben... Oha! Kapı arkası yedim.
Abi bir şey diyeceğim, ben sana
Lider katili.
Kanka bu rekabet olduğu için gözükmüyor bizde de.
ben seni izliyorum. Arkadaşlar bu arada bizi Zula'da arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Beni ekleyebilirsiniz.
Beni de ekleyebilirsiniz.
Şükrü'yü de ekleyebilirsiniz.
Adam oradaydı.
Mesela gençler Şükrü'nün sesi gelmiyor.
Abi sesini almadım ki ya. Fuck ya.
Yani ne diyeceğimi unuttum. Şükrü'nün sesi gelmiyor olabilir. Benim sesim az geliyor olabilir. Büyük ihtimal benim sesim geliyordu da Şükrü'nün
Abi.
Zula kazandı.
Bunu yapmaya bayılıyorum. Ama.
Bombayı kur ve patlat.
Ya ben abi. Bu maç çok kötüyüz bu arada.
Gençler benim klavye sesim geliyor mu ya? Normalde de klavye sesim gelmesi daha iyi diye de.
Bir dakika ben bir
Geliyordur ya klavye sesi.
geldim. Öl artık.
Longa 30 kez ölmüştüm. 30 kez.
Videosu da çektik. Onda da Şükrü vardı.
Ben bütün videolarda varım.
Aynen öyle. Onda ama Şükrü gözükmüyordu. Onda Discord'da bir sıkıntı çıktıydı. O yüzden çekmemiştim.
WhatsApp'tan.
WhatsApp.
Tam kafadan.
Onu çok beğeniyorum. Mermi az aldı. Şunu aldı, şunu.
İki kişi, bir kişi kaldı.
E-pin aldı. E-pin aldı.
Bugün aldım hem de.
Aynen bugün aldık. Beraber gittik aldık. Ama ben almadım. Ben de yatıracağım.
Ama sen kartla yatıracaksın.
Aynen. Şimdi E-pin'de yarısını düşürüyor zaten.
Onanı.
Kapı arkası.
Üç kişi. Gladio kazandı.
Zaten kral yapıyor yani gençler.
İşte bu.
Bombayı kur ve patlat.
Bu benim klavye sesim. Hızlı basınca. O doğru bir Şükrü gençler.
Aynen.
Lider katili.
Uy!
Tam birini aldım. Tam birini aldım.
Ananı. Tamam, ben de birini aldım. Ben öldüm kanka.
Ben bir kişi aldım bu şeyde. Bu benim için büyük bir
Düştü o. Bir kilim var abi. Helal yanında sağında adam var. Ha, bizim adammış <laughs> abi ya. Abi var ya.
Sen kimi GLS Efe'yi mi izliyorsun?
Yok ben hepsini geçiyorum işte.
Demircan mı?
Bomba kuruldu.
Yani hepsini izleyip geçiyorum. 3 kişilerden.
Ben şu an Demircan'ı izliyorum.
Ben kanka şöyle.
Ben GLS Efe'yi izliyorum.
Aa, içinden geçti bizimkilerin.
Demircan kaldı. Hadi lan Demircan. Hadi lan Demo. Ha gençler bu arada ben de varım. A.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Olabilir. Güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Video 15 dakika oldu.
Yemin et.
Bu arada yani bayağı oldu.
Hos. Kanka kapı arkası skot attım yanlışlıkla.
Oha gençler duydunuz mu? Kafa
Ay ananı belasını. Tövbe estağfurullah.
Şükrü delirdi. Buraları
Demircan iyi vurdu.
Bomba kuruldu.
Demircan.
Ya niye tabancalı duruyordu ki?
Bence alamayacağız.
GG.
Ben G. O.
Not easy.
GG bayağı GG hem de. Bak tek yiyecek Kar 98'den. Ne dedim? Ne dedim? Aa GG not GG. <laughs> Not GG lan aldık.
Gladio kazandı.
Helal lan. Helal lam yazdım.
Bombayı kur ve patlat.
Lan ikimiz de GG yazdıydık adama. Oo. Bombam vurdu. Kanka yine kapı ya.
Ben çok kötü oynuyorum. Ölmeseydik iyi olmaz.
Kanka oraya gitme.
GLS Allah Allah. Bu Robocop bir de kim acaba?
Lan adamı göremedim ya. Bu arada bıç filan yani bu kesin.
Gençler bir şey diyeceğim. Videonun altında FPS var ya.
Ben kısıyorum bu. Kapatıyorum yani. Çok uzun oldu.
Aynen gençler.
Lan benim kapalıymış. Arkadaşlar <laughs> açmayı unuttum. <laughs> Öldü. <laughs> Öldüm her yeri kapatacağım bu arada. Yine kapatıyorum.
Gençler ben
Geldik arkadaşlar.
Şükrü sen neredesin? Ben seni takip
Ben abla ay Umut şeydeyim. Aa.
ediyorum. Ya.
Lider katil. Tek başınasın.
Tek başımayım.
Aa lan çok iyi.
İki kişi, bir kişi kaldı.
İyi yeniliyoruz ha ben.
Abi vurdum ya.
Zula kazandı.
Çok iyi yeniliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Bomba bölgelerini koru.
Biz Umut gelsene B'ye gidelim. Oğlum hepimiz B'ye gidiyoruz.
A gitmeyen olursa.
A gitmeyin, A gitmeyin.
Dur ben şurada.
A'ya girmişler ya. Biz A gitmedik ya. Bu adamda bir şey var, kesinlikle var.
Hangi adam?
Şaka yaptım. Adam profesyonel.
Bomba kuruldu.
Öldüm. Ne yapıyorsun Umut? A'dalar. A'ya kurdular. A'ya
Durdular. Biz şey mi yapıyoruz?
Biz kurtarıyoruz. Tamam. Son bir kişi. Sağda kanka, sağda.
Tamam.
Hadi vur lütfen ya. İşte bu. Tut, tut bombayı tut. E'ye basılı tutacaksın.
Biliyorum. Tamam aldık aldık. Bitti. GG.
Ben cici yazdım.
Aynen.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Woohoo, ben de GG.
Bomba bölgelerini koru.
Aa sen GG yazmamışsın.
Yazdım. Sen ölmedin ya, sen göremiyorsun.
Ha, sen nereye gittin?
Ben A gittim bu sefer. Ben burada pusacağım. En sona kalacağım.
Ben şuradan. Abi adamlar salmıyor ki. Salmıyor ki doğru düzgün hakkımızla ölelim.
Abi! Uy, adam büyü yaptı bana.
Adam.
<laughs> Çok iyi vurdu ama.
Gençler adam pro. Aa.
Ben kapat. Helal.
B mi? A.
Aa. Ben A pusacağım bu arada. Umut burada bence pusalım. Sonra buraya bomba kurmaya geldiklerinde öldürek. Umut oraya gitme işte.
Tamam ya bomba.
Bak gördün mü? Pustuk, ölmeyeceğiz şimdi.
Pusu kurtarıyor.
Yani mecburen. Geldiler. Kıpırdama da. Shiftsiz.
Değil mi?
Aa.
Ama adam orada.
Bombayı kuruyor mu?
Evet.
Kurmaya başladığında sık.
Ben sıkamam, sen sık.
Ben hareket edemem şu an. Shift'le.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve
Başını.
Onunu satayım.
etkisiz hale getir.
Umut tek yedin lan.
<laughs> Aynen öyle. Nasıl oldu anlamadım. Abi.
İşte bu.
İki kişi.
<gasps> Lan bu son adam değilmiş ya, bitti.
Lider kazandı. Maçı kaybettin.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like tuşuna yorum atıp bir de kanal. Şimdi ben bu arada arkadaşlar sabaha kadar, yani çünkü bayağı bir kesip şey yaptım. Yani sabaha kadar editle uğraşacağım.
Yani kesecek biçecek o da gelecek.
Aynen. Neyse, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.